Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem şekline hem de lezzetine hayran kalacağınız bir çörek tarifiyle geldim. Gerçekten mükemmel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarife ilk olarak yoğurma kabıma yarım paket yaş maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 bardak ılık sütümü ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Maya tamamen eridikten sonra 2 adet yumurtam var. Birinin sarısını üzeri için ayıracağım. Kalan yumurtalarımı karışıma ekliyorum. Yumurtaları ekledikten sonra biraz karıştırıyorum. Yarım çay bardağından biraz daha fazla olacak şekilde sıvı yağım var. Hemen onu da ekledim. Yumurta sarısını kenara alıyorum. Kenarda üzerini kapatmayı unutmayın. Kuruma yapmasın. Bir çay bardağı yoğurdumu ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Biraz karıştırdıktan sonra azar azar un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Videomu buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Biraz un ekledikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu da ekledim. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. İsterseniz hamur yoğunlaşıncaya kadar spatula yardımı veya kaşık yardımı ile karıştırabilirsiniz. Yoğunlaştıktan sonra elinizle yoğurmaya devam edebilirsiniz. Hamuru yoğurma kabında toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam ediyorum. Masada yoğrulan hamur çok daha özlü, çok daha güzel bir şekilde yoğuruyor. Mutlaka hamurlarınızı masada da birkaç dakika kadar yoğurun.
Toplamda 5 bardak un kullandım. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Sizler daha az veya daha çok kullanabilirsiniz. Kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak formda bir hamur olması gerekiyor. Hamuru iyice yoğuruyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlar kısmından yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Ayrıca birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, suböreği tarifi, daha aklıma gelmeyen birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Hamuru yeteri kadar toparladıktan sonra yoğurma kabıma alıyorum. Üzerini streçle kapattıktan sonra kalınca bir sofra bezinin içerisine sarıyorum. Oda sıcaklığında 1 saat kadar mayalandırdım. Mayalanma süresi odanızın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. İlk olarak hamurun havasını alıyorum. Hamurun havasını almayı lütfen ihmal etmeyin. Aksi takdirde yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız. Hamurumu tezgaha aldıktan sonra şöyle bir toparlıyorum. Toparladıktan sonra hamuru iki eşit parçaya bölüyorum. Yarısıyla başka bir çeşit yapmıştım. Diğer yarısıyla da bu çeşidi yapıyorum. Diğer yaptığım çeşidi dün sizlerle paylaşmıştım. Bugün de bu kalpli olan şeklimizi yapacağız. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Tatlı çörek tadında oluyor. Bizler çok beğendik. Umarım sizler de tarifi denediğiniz zaman çok beğenirsiniz. Benim minikler ayıla bayıla yediler. Zaten tepsiyi koyduğum anda tepsi yerle bir oldu. Bu arada benim 3 tane küçük kızım var. Hamurumu toparladıktan sonra bezelerimi ayırıyorum. Bezelerini küçük mandalina büyüklüğünde ayarlayabilirsiniz. Daha büyük yapmak istiyorsanız tabii ki daha da büyük yapabilirsiniz. Bu ölçüden toplamda 2 tepsi çıkıyor. Bezeleri hazırladıktan sonra daha rahat açılması için 5 dakika kadar dinlendirebilirsiniz. Ben dinlendirme aşaması yapmadan bezelerimi pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Daha sonra sıvı yağ süreceğim. Dilerseniz sürmeden de hazırlayabilirsiniz. Sıvı yağ sürmemin sebebi biraz daha tel tel olması için.
Eğer isterseniz tereyağını eritip biraz soğuttuktan sonra tereyağı da kullanabilirsiniz. Sıvı yağını güzelce sürdükten sonra ilk olarak esmer şekerden serpiyorum. Daha sonra ceviz kırığından serpip rulo şeklinde sarıyorum. Ceviz serperken dikkat edin, bazen ceviz kabukları olabiliyor. Hemen ben ceviz kabuklarını aldım, üzerinden iki parça gördüm. Rulo şeklinde sardım. Daha sonra bu şekilde kolay bir şekilde kalp şekli veriyorum. Diğer şeklimiz de çok kolay ve çok basitti. O da çok gösterişliydi. Mutlaka o tarifi de izlemenizi tavsiye ederim. Mutlaka videonun altındaki açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Hızlı bir şekilde şekil vermeye devam ediyorum. Birkaç tane hemen hızlı bir şekilde gösteriyorum. Şeklini verdikten sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye alıyoruz. 20 dakika kadar tepsi mayası yaptıktan sonra üzerine yumurta sarısı süreceğim. Yumurta sarısını sürdükten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum. Çöreklerim fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde kabarmış. Çok da güzel kızarmış. Umarım sizler de tarifi denediğiniz zaman çok çok beğenirsiniz. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.